Syria, ha, tapi duduk Turkey. Ha. Oh, tahu rupanya.
Herkese merhabalar. Aynı zamanda herkese hayırlı bayramlar. Bugün Malezya'da Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Biz Türkiye'den bir gün sonra Kurban Bayramı kutladık. Yani Türkiye'de Cuma günüydü, bizde Cumartesi günüydü. Bugün de Pazar. Bugün Terengganu'ya geldik. Terengganu'yu eski videoları izleyenler bilirler. Bizim 2,5 sene önce balayı için geldiğimiz bir bölgeydi, eyaletti. Ancak o zaman Terengganu'nun kendi şehrinin bir sahilindeydik. Ve o zaman muson iklimi olduğu için denize falan da pek girememiştik. Girdiğimiz yerdeki derin de biraz, deniz de biraz derinceydi. Şimdi Terengganu'nun açıklarında bir adaya geldik. Burası Malezya'nın küçük Maldivler dedikleri bir yeri. Gerçekten de kumu, denizi gayet çok güzel. Şu karşıda gördüğünüz yerde aynı Maldivler'deki gibi denizin içinden adaya doğru böyle yürüyerek geçebileceğiniz bir alan var. Ama buradan oraya yürüyerek gidemezsiniz tabii. Buradan oraya günde belli saatlerde teknelerle gidiliyor. Bir de böyle küçük sandal gibi şeyler kiralayıp onlarla da gidebiliyorsunuz. Orada da bir tane tekne bir şey çekiyor. Herhalde batmış küçük bir tekne. Onu çekiyor. Evet, 3 günlük bir tatil için geldik. İşte gece hatta ben hiç uyumadım. Sabah saat 7'deydi çünkü uçağımız. Yaklaşık 50 dakikalık falan bir 45-50 dakikalık bir uçak yolculuğuyla geliniyor Terengganu'ya Kuala Lumpur'dan. Oradan da taksiyle sahil kasabasına geldik. Ya daha doğrusu botların olduğu yere geldik. Sonra da botlarla bu adaya geldik. Bu adaya gelmekte gene botla bir yarım saat falan sürüyor. Yani bir nevi Kurtlar Vadisi'nde Halo Dayı'nın hapishaneden kaçırılış hikayesi gibi önce uçak, sonra araba, sonra deniz yoluyla buraya geldik.
Gece saat 4.30-5'te falan uyandık. Dediğim gibi ben zaten hiç uyumadım da. İşte yola çıktık. Havaalanına gittik. Uçağa böyle son anda kılı kılına yetiştik yani. Çünkü aracı başka bir yere park edecektik. Yanlış bir yola girdik. Gideceğimiz yere ulaşamadık dedim. Boş ver araba park etmeyi. Havaalanının parkına ver. Orası da çok pahalı. Günlüğü 50 ringgit falan. O yüzden oraya koymak istemiyorduk. Neyse dedik, uçağı kaçırmaktansa yapacak bir şey yok. Oraya bırakalım. Sonra Ferah'ın kız kardeşi gelip alır. Öyle bir yol izledik. Öyle kılı kılına yetiştik uçağa. Evet. 3 gün buradayız. Çarşamba gününe kadar buradayız. Çarşamba günü geri döneceğiz. Şimdi geldik. Oteldeki odamızın hazırlanmasını bekledik daha. Çünkü check-in saatimiz de vardı. Biz 10 gibi falan geldik buraya, 10.30 gibi. Saat 1'deydi check-in'imiz. Biraz işte kafeteryasında falan dinlendik. Yemek yedik. Burada otelin dışında belli bir işletme olmadığı için burada bir yemeğin, içmen, her şeyin otelde. Böyle alışveriş yapabileceğin bir yer yok. Bir tek otelin işte kafeteryasının küçük bir işte meyve, cips, mips alabileceğin ufak bir şey var ama onun haricinde bir şey yok. Ben gece uyumadığım için otelin odamızın hazırlanmasını beklerken kafeteryada koltukların üstüne yattım, biraz uyudum. Ferah'la Aylan'a biraz oynamışlar kumla falan. Şimdi onlar da yorgunlar, içeride geçtiler, odamıza yerleştik. Uyuyorlar. Ben de tabii biraz uyuduğum için şimdi uyku tutmadı. Böyle bir dedim bir dışarı çıkayım. Hem size etrafı göstereyim. Evet, 3 gün buradayız. Gene görüşürüz. Biraz uyuduk, dinlendik. Ve kafeye geldik şimdi. Biraz bir şeyler atıştırıp sonra biraz denize gireceğiz. Buranın kafeteryasında bir tane sincap var. Sabah da vardı. Bu insanlara alışmış. İnsanların elinden yemek yiyor. Buraya yemek almaya geliyor. Öyle geziyor tepemizde. Sincap. Hı. Hı. Güneş hem biraz daha biz oturana kadar şeyini kaybetsin. Plaja iyice gölge gelmiş. Biz öyle güneşlenmeyi sevmiyoruz. Zaten Asyalı insanlar genelde güneşlenmeyi zaten pek sevmiyorlar. Bu güneşlenme işini bir tek batıdan gelenler yapıyorlar. Hatta Asyalıların çoğu mesela illa hani tamam Malezyalılar Müslüman, o yüzden zaten hani kapalı giyiniyorlar genelde. Mesela erkekler de kapalı giyinir. Ama o sadece Müslüman olmakla alakalı değil. Her zaman sürekli güneşe maruz kaldıkları için çok fazla güneşe maruz kalmamak için genelde kapalı giyiyor. Ben de bir mesela normalde şortla, tişörtle falan giyiyorum. Ama bir tane deniz kıyafeti aldım ben de şimdi. Belki bir önceki videolarda falan görmüşsünüzdür. Siyah bir bütün vücudu kapatan bir deniz kıyafeti aldım ben de.
Mesela Müslüman olmayan işte Çinliler, Hintliler falan da mesela burada öyle bikiniyle falan girmezler denize. Yani çok nadirdir. Görürsünüz ama çok nadirdir yani. Mesela onlar genelde mesela Çinliler, Japonlar, Koreliler beyaz tenli oldukları için böyle bronzlaşmayı falan zaten biraz böyle hakaretimsi kabul ediyorlar. Zaten. Beyaz tenlerini korumak istiyorlar. Onlar da beyaz teni korumak önemli. O yüzden görürsünüz mesela İstanbul'da gezerken bile ellerde şemsiyeyle gezerler. Güneşten korunmak için. Yani buralarda böyle bikiniyle falan denize giren bir tek batıdan gelenleri çok fazla görürsünüz. Buralarda yaşayan insanları göremezsiniz pek fazla. Yani evet. Deniz güzele benziyor. Böyle biraz biraz atıştırma yapalım. Kızım. Biraz denize gireceğiz şimdi. Dalgalar zamanında burayı bir dövmüş. Şu an güzel bir mevsimdeyiz. Ama burası muson ikliminde bayağı bir dalgalı oluyor. Kızım. Herkese günaydın. Bugün tatilin ikinci günündeyiz. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi birazdan şuradaki botla ileride bir ada varmış. Karetta karettaların falan olduğu. O bölgeye gideceğiz. Bugün karettaları göreceğiz. Allah inşallah kafamıza güneş geçmez. Çok sıcak. Saat 9 ama yine de çok sıcak. Bizim oraya gidip gelmemiz en az 2 saat falan sürer herhalde. Öğlenin sıcağına kalmadan gelsek bari. Ha kızım. Kızım da yüzmeye hazır. Elma mı yiyorsun sen? Çok turkuaz bir denizi var buranın. Dediğim gibi buraya Malezya'nın küçük Maldivleri diyorlar. Plaj kumları çok güzel. Deniz masmavi, hatta turkuaz.
Şimdi adanın diğer kısmına geldik. Daha geniş plajlı olan, daha böyle birkaç tane otel, sosyal tesisin olduğu bölüme. Bu kısımda karetta karettalar varmış. Dalış falan yapıyoruz işte. Bu gözlüklerle su dibindeki şeylere bakacağız. Ha, ah, burada var bak. Ha, burada bak karetta karetta var bir tane kocaman. Karettaların buraya gelmesi için mürekkep balığı parçaları veriyorlar. Aa, şurada bir tane gözüküyor. Bu tarafa gelsin diye şimdi yemek parçaları atıyorlar. Buradan direkt tekneden giriyormuşuz. Sahile çıkmıyormuşuz. Vallahi ben bilmem. Tamam, can yeleklerimiz var ama ben ayağım yere değmeyen yere suya girmeyi pek düşünmüyorum. Ama bakarız, belki girerim. Ben tehlikeli işlere girişmeyi pek sevmem. Evet. Buradaki şeyin sonuna geldik. Bakın bir karette daha gidiyor. Ben de girdim suya ama tabii tekneden uzaklaşmadım. Bir elim her zaman tekneyi tuttu. Ayaklarım yere basmayan yerde denize girmeyi sevmem ben. İşi riske atamam. Bye. Bye bye kızım. İkinci noktamıza geldik. Diğer taraftan ayrıldık. Ya aslında küçük adalar dedim ama Ferah öyle söylemişti. Ada değilmiş. Bu büyük adanın birkaç farklı noktası. Şimdi burada bir kayalıklı bir alana geldik. Burada küçük mağaralar falan var. Onların içine de rehber eşliğinde girilebiliyor. Ama tabii yüzerek gitmen gerekiyor. O yüzden ben gidemeyeceğim. Burası çok daha derin bir alan. Gerçi ayakların yere değmedikten sonra 5 metre, ha 100 metre fark etmiyor.
Like zebra balık.
Ha, burada daha fazla balıklar var. Bakın, gerçi göremezsiniz ama zebra desenli balıklar var. Tropikal balıklar var burada. Gene biraz tekneye tutunarak gireceğim. Ama tabii telefonum su geçirdiği için telefonla çekim yapamıyorum. Keşke telefon su kabı alsaydık ya. Bunlar kılıf geçirip girebiliyorsun. Unuttuk, hiç aklımıza gelmedi. Artık bir dahaki sefere. Kızım.
You want to this lah.
Hı?
Still.
Anne ve Aylan'ı yüzüyorlar. Ağzına su giriyor, dikkat et. Gel kızım gel.
Yeni bir koya geldik. Sanırım burası da son durağımız olacak. Burası da adanın bayağı berrak bir su olan yeri ve içerinde çok fazla balıklar var. Burada esas balıkları görmeye geliyoruz. Çok renkli, çok çeşit balık var burada ve yoğun. Sanırım bu kayalıkların arasında yuva yapıyorlar, o yüzden yoğun. Şimdi birazdan ben de suya girip maskemi takıp biraz suyun içine bakacağım.
Give sayang.
Yakalayayım mı? <laughs> Evet, niye?
No, taşla.
Aynen. Şimdi otelimizin karşısında bulunan dün gösterdiğim bu denizin içindeki küçük Maldiv şeylerine benzeyen yere geldik. Gördüğünüz gibi adeta denizin içinde yürüyorsun burada. Deniz kabukları. Burada yüzmek yasakmış. Sadece fotoğraf çekiniyoruz, bakınıyoruz. Girebiliyorsunuz. Su girmekten yana sıkıntı yok ama. Az önce burada şey var dediler. Küçük bebek köpek balıkları. Ama ben henüz daha bir şey görmedim. Ama daha yeni geldik. Görürüz belki. Burası da zaten artık şimdi son durağımız. Buradan sonra otelimize geçeceğiz. Öğlen yemeği yiyeceğiz. Kızım. Ada gezimiz bitti. Otelimize geri geldik. Ha babam. Şimdi öğlen yemeğimizi yiyoruz. Burada 4-5 çeşit açık menüde yemek vardı ama hepsi acılı. O yüzden kendime bir yemek yaptırdım. Sağ olsunlar yardımcı oldular. Bayağı acısız bir yeni yemek yaptılar yeniden.
Bu güzel sen. Kızım.
Çünkü dün akşam yemiştim bir yemek. Dedim ne olursa olsun bir yiyeyim. Acıktım. Dün akşam karnım mahvoldu. Ne var kızım orada? Sincap. Sincap geziyor. Sincap mı var?
Çok seviyor.
Tamam, yemek vereceğim sana. Evet. Herhalde büyük ihtimalle biraz gider odamızda dinleniriz. Akşam tekrar bir çıkarız dışarıya.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bize. Günaydın. Bugün adada 3. günümüz ve bugün ayrılıyoruz. Şimdi kahvaltımızı yaptık.
Eşyalarımızı hazırlayacağız. Sonra saat 11'de adadan Terengganu'nun şehir merkezine gideceğiz. Havaalanına yakın bir yerde bir otelimiz var. Orada bu geceyi geçireceğiz ve yarın akşama doğru işte saat 5-6 gibi falan galiba, 6'da olması lazım uçağımız. 6'da eğer bir değişiklik olmazsa, normalde 5'teydi de 6'da mı 6'ya buçuğa mı ne almışlar. Gene bir değişiklik olmazsa evimize doğru yola çıkacağız. Evet, bir tatilin sonuna geldik diyebiliriz artık. Terengganu merkezinde de gene biraz çekim yaparız, biraz dolaşırız ama şehir merkezinde ne olur çok bilmiyorum. Ama yakın bir yerde olursak havaalanını dışarıdan göstermek istiyorum. Gelirken fırsat olmadı çekim yapmak için. Havaalanının görünüşü çok otantik. Yani yerel bir ev tarzında yapılmış. Böyle dışarıdan hani uçakları, havaalanının pistini falan görmeseniz bir otel zannedebilirsiniz. Öyle bir yapısı var. Hoşuma gitti. Eğer yakın bir yerde olursak size orayı da çekip göstermek istiyorum. Ve artık bu güzel adadan, bu güzel sudan ayrılıyoruz. Malezya'da geldiğimiz en güzel plaj ve en güzel su. Burayı çok sevdik. Denizin, suyun berraklığına bakar mısınız ya? Muhteşem. Evet. Hoşça kal ada. Terengganu tatilimizin sonuna geldik. Bugün biraz hastayım, o yüzden dünden beri otelden çıkmadım. Daha yeni çıktım yani otelde girdiğimizden beri. Şimdi havaalanındayız. Havaalanında sizi böyle eski toplar karşılıyor. Daha önce belirtmiştim, buranın havaalanı çok otantik bir yapıda. Aslında dışarıdan geniş açıdan gösterebilsem iyiydi size ama şöyle göstereyim bakın. İşçilik. Eski Malezya evlerine benziyor buranın yapısı. Top bombası. Yani dediğim gibi buranın havaalanı pistini, uçakları görmeseniz bir otel zannedebilirsiniz. Eski tarihi bir otel. Öyle güzel bir yapısı var. Bayağı da eski bir havaalanı anladığım kadarıyla. Çok büyük değil, küçük bir havaalanı ama güzel, otantik. Malaysia Airports. Bir de bakın bunlar Malezya'da her yerde ücretsiz. Türkiye'de bunlara bile para alıyorlar. Şu taşıma araçlarına. Ferah da onu diyor. Türkiye'de diyor bunlar parayla diyor. Bizde diyor bedava. Dedim Türkiye'de nefes almak bile parayla. Dua et nefes aldığın için dedim para vermiyorsun. Yani böyle maalesef saçmalıklarımız çok fazla.
Evet, portun içinde böyle bir şelale, havuz var. Bakın, İçi bile böyle ahşap yapılar. Malezya'da havaalanında da mesela öyle fiyatlar çok pahalı değildir. Dışarıda fiyat neyse hemen hemen aynıdır. En fazla oynasa oynasa 1-2 ringgit oynar yani. Çok fazla oynamaz. Maalesef İstanbul'da havaalanlarında 3 katı fiyat ödüyorsunuz. Dışarıyla havaalanı arasında en az 3 katı fark oluyor. Evet. Evet, artık videomuzu da burada kapatalım. Check-in'imizi yapacağız. Uçağımıza geçeceğiz. Bay bay.
Tatil bitti.
Tatil bitti. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay kızım. Bay bay yap kızım. Bay bay. Hadi bay bay. Bay bay.